ولا بعده لاحق وباللامين الذي لمنت به الأسرار وأخذت به الراحة المبيسات. ونصلي ونسلم على سيدنا محمد كما أمرتنا بكلامك الأزلي الأبدي القديم الذي أنزلته في كتابك، وقل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد كما أمرتنا أن نصلي عليه، وصل وسلم على سيدنا محمد كما ينبغي له أن نصلي عليه، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه إلى يوم الدين، وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآله وآل كل أجمعين، وعلى جميع عباد الله الصالحين، وعلى جميع أهل السماوات من لدن العرش إلى تحت الأرض. صلوات الله وسلامه الكاملة التامة على نبينا محمد وعلينا وعليهم أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أخرجنا من الظلمات الجهل وأكرمنا بنور الفهم وانشر علينا خزائن علمك فضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم غنينا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربي زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين والحمد لله. Evet, sesli ol biraz. İhtiyarlar kolay duymuyor. Yanaş yanaş kork.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâlel müellif rahimehullah. Faslun fi ma'rifeti sıfatillahi teala.
Evet, bu bapta Allah-u Zülcelal'ın sıfatlarını bilme hakkında. Ama bu kurtuluş vesilesidir. Bu sıfatlar ile baktığım vakitte bazı sıfatları mahluka hiç kullanmıyor. Sıfat-ı sübutiyesi var. Bazı sıfatlar mahlukta da kullanılıyor. Mahlukta kullanılanlar Allah-u Teala'ya isnat ederken tevilli isnat olurlar.
Allah saburdur derim. Allah biz bela sıkıntıya mı düşer de sabredecek olacaktır. Ha, bol sabır ihsan edicidir derim. Allah şekürdür derim. Şükredici kulun vasfıdır. Allah'a kullanılınca Allah şükrün karşılığında mükafatını bol vericidir. Onun sıfat-ı sübutiyesi var Halık'ın. O sıfat-ı sübutiye bizatihi onun sıfatlarıdır. Onlar kula verilince mecaz olarak kullanılırlar. Ama kullara kullanılanlar da Halik'a isnat edilince tevil edilir. Tamam mı? Unutmanlar ama. İyi.
Fezatuhu ve sıfatuhu kadimetun.
Evet, zatı da sıfatı da kadimdir.
Gayru muhdesetin.
Sonradan icat edilmiş değildir.
Ve min sıfatihi el hayatu.
Evet, onun sıfatlarından da hayat var. Hayat onun sıfatıdır. Mahluka mecaz kullanılır.
Elleti bâne biha anil ahyâi vel emvât.
Onunla beraber ölüler ve diriler zahir olurlar. Hayat, yani biha, değil mi?
Evet.
Onunla zahir olur biha. Ne dedik?
Biha anil ahyâi vel emvât.
Evet, ölüler, hayatta olanlardan, dirilerden ne meydana çıkarsa hayat sıfatıyla tanınırlar.
Ve ahya kulle hayyin bihayatihi.
Evet, Allah her canlıya hayat verdi ama halkettu hayatla. Onun hayatı değil. Allah'ın hayatı kullara hulul etmez. De saymıştı bize. Halkettu hayatıyla hayat veriyor. Çünkü bizim ruhumuz mahluktur. Halik'inki mahluk değil. Evet.
Ve min sıfatihi el kudretu.
Sıfatlarının birisi de kudrettir.
Elleti halaka bihel eşyâe min la şey'e.
Evet, hiçbir şey olmayan eşyayı o kudretiyle halkeder. Ama demek ki bu kudret de sıfatı zatiyedir bu. Mahluktakisi mecazdır. Mahluk, onun kudreti var, benim kudretim var. Onları hep mecaz kudret kullanılır hocam. Kudreti hakiki Allah'ındır. Hakiki hayat Allah'ındır. Bizim hayatımız mukayyet hayattır. Kayıtlıdır. Onun hayatı mutlak hayattır. Kayıtlı değildir. Bizim kudretlerimiz mukayyet kayıtlıdır. Allah verirse bize olur, vermezse olmaz. Ama onun kudreti mutlak kudrettir.
ثم جعلها موجودة.
Sonra var kıldı onları.
وخلق بقدرته الصفات والأجناس والذوات.
O kudretiyle beraber işte
Sıfat,
Sıfatları
sıfatları, cinsleri,
vel ecnase ve zevate.
zevat, zatlar efendim.
zavat, zat, kulağım harfleri bazı almak ve zevat. Evet, onunla beraber o kudretiyle onları halk etmiş.
Ve min sıfatihi el-ilmu
Evet, onun sıfatından ilim var. Ama bu ilim onda hakikattir. Bizde müevvel ilimdir. Onun ilmi mutlaktır. Ondan başkalarının ilmi mukayyettir. Eğer Allah verirse bize ilmimiz olur, vermezse olmaz. Onun sıfatı sübutiyesindendir ilim. Kulda kullanılan ilim mecazi ilimdir, mukayyet ilimdir.
ellezî ehâda bihi bicemî'il ma'lûmât.
Bilinecek bütün şeyleri o ilmiyle ihata etmiş. Yani bilinecek bir şeyden en zerresini bilmezse uluhiyetine mani olur. Diyoruz ya, kainatı yaratmakın sebebi ezelde yeryüzünde kaç damla yağmur yağacaksa, bu yağmurlar nerelere damlayacaksa, o yağmurlardan hangi bitkiler faydalanacaksa veya hangi haşerat canlı faydalanacaksa, o da tespitlidir. O da değişmez. Kadir-i mutlak olan Allah'ı bizim aklımız bu kadarına ediyor. Onun ulviyeti daha üstündür. Bu kadarıyla biz şimdi, onun için de burada şimdi bize avam tabakasındaki itikadı anlatılıyor. Biraz sonra havasa gittiğimizde bakacaksınız ki bunların mertebesindeki inanca havas tövbe istiğfar ediyor. Havasa da gittik mi hava uzunca tabakadakiler o havasların inancını da çok yerlerde şirk kabul ediyor. Oradan da tövbe ediyor. Biz şimdi avam olmak için en az bu kadar bilmemiz lazım.
Evet.
Vel umuril khafiyat.
El umuril hafiyat. Gizli işleri de hepsini ilmi içerisine almıştır.
Vel ahvalil badinat.
İç halleri de ilmi içerisinde alıp ihata etmiştir.
Vel eşyail ghamizat.
Evet, derin derin gayb bilininde kapanmış eşyaları da onun ilmi içerisinde ihata etmiş, almıştır.
Ve min sıfatihi el iradetu.
Evet, Allah-u Zülcelal'ın kudret, sıfat-ı zatiyesi, bak bunları da aldılar ondan dünya. Kudreti nasıl onun irade zati ise irade de onun sıfat-ı zatiyesidir. Mutlak irade ona aittir. Evet.
Elleti sarrafe biha asnafel mevcudat.
Onunla beraber tasarruf eder, kullanır. Yarattığı mevcut olan varlıklar hepsini. Tek varlıktır. Bir baktığın vakitte akıllı, akılsız, canlı, cansız, efendi sağ söyleyeyim, küçük, büyük, hepsi onun irade tasarrufu altındadır. Güneş döner, dolaşır, aylar, yıldızlar, kainat, sular akar. Dedik ya en kısa nokta yağmur damlaları, hepsi onun irade hakimiyeti altındadır. Tabii onu da bilmek için bir örnek verirler. En şiddetli kasırga rüzgarını hordam yapsanız, önüne bir tavuk kanadı taksanız iple, Allah murad etmeyince o rüzgar o kanadı sallayamaz. Sallar derse müşrik olur. O zaman Allah'tan sonra irade tasarrufuna sahip varlık hissediyor. Evet.
Ve ecra aleyha el umurel baqiyat.
Onunla beraber iradesiyle baki kalacak olan emirlere de tasarrufunu kullandı, icra etti. Yaşıyorsak onun iradesiyle yaşıyor. İradesiyle var olduk, iradesiyle yaşarız ve iradesiyle fani alem baki aleme dönüyor. Onun iradesini bir düşündün mü yaratılışımız nasıl bir irade hakimiyeti var. Ama dünyadan da ahirete gidip sonsuz hayat yine onun iradesiyle devam eder.
Ve emza الأشياء الماضيات.
Ve emza
عليها الأشياء.
o maziye geçmiş eşyaları da o iradesiyle devam ettirir. Zaman geçmişe baktın mı hepsi Allah'ın iradesiyle olduğu gibi işte onlar ne oldularsa onları bakıp geleceğe de ibret alır akıllı.
ومن صفاته السمع.
Evet, onun sıfatlarından da kudret, irade, semi var, duyma.
الذي أدرك به جميع الأصوات.
Öyle sıfattır ki onunla bütün sesleri duyuyor.
وسمع به جميع المسموعات.
Evet, bütün masnu sanatından meydana getirdiklerinin tesbihlerini, hareketlerinin hepsini o semiyle, sıfatıyla duyar.
ومن صفاته البصر.
Evet, tabi bunları sonra Allah'ın tabi semi kulun iş duymasına benzemez. Kul kulakla duyar. Şöyle birisini dinlerse, başkası konuşsa, bir kalabalık konuşsa hiç duyamaz. Kainat hep tesbih ediyor. Zerreler, gübreler, bitkiler, ağaçlar, hayvanlar hepsini fert fert bilir, birbirine karıştırmaz onlar.
الذي أدرك به جميع المبصرات.
Evet, görme sıfatı da var. Onunla da görülecek şeyleri ihate etmiştir, görür. Ama bir var ki, tabii ki mümkünattan olmayanlar varsa, mümkünattan olmayanlar dışa kalır. Tabii ki Allah-u Zülcelal mümkünattan olmayan acaba kendi gibi bir halik yaratabilir mi? Yaratsa halik olmaz. Çünkü hadis oluyor. Başkasının kudreti altına giriyor. O mümkünattakilerini değil. Mümkün olmayanlara değil. Ya mümkün olmayan bir şeyi bir şeysi yok ki görsün.
وخرق به ستر الظلمات.
Evet, o basar sıfatıyla zulmet perdelerini açmıştır. Bize göre perde olur, Allah'a göre perde olmaz. Allah'a göre perde olamaz çünkü o zaman ondan da kendi büyüklüğüyle bir varlık olmuş olabilir, şirk olur. Onun için perde mahlukun üzerindedir. Halikun üzerine perde yoktur.
واطلع به على أخفى الخافيات.
Onunla muttali olur, keşfeder. Fe'el hafiye, gizlilerin en gizlilerinde o sır sıfatıyla aşikâre çıkar ona karşı.
ومن صفاته الكلام.
Evet, Allah-u Zülcelal'ın irade, kudret, kelam. Evet, o da zat-ı sıfatıdır. Kelam sıfatı.
الذي فارق به الخرس والسكوت.
Evet, onunla ayrılır. O sükût durmakla vasıflanmaz. Ha şimdi konuştu da şimdi konuşmuyor. Emretti de şimdi emretmiyor. O Kur'an-ı Kerim artık o geçmiş tarihçe de denilir. Çünkü ne sükût ne konuşma ondan inanılıp düşünülmez. Ama diğer bize göre Allah'ı tanımadığımız gibi sıfatlar bize göre ne konuşuyor ne sükût duruyor olmaz. İnşallah bize ama ona da şüphelenmek yok. O zatı tanınmadığı gibi sıfatları da tanınmaz.
وتنزه به عن النقائص والعاهات.
Evet, onunla beraber noksanlıktan, yani afatlardan hasta olur, sağırlaşıyor gibi düşüncelerden münezzehtir.
وتعالى به عن الصمت والمضمرات.
Evet, onunla beraber sükût durmaktan ve gizli kalmaktan âli oldu, yüksektir.
ومن صفاته القدم.
Çünkü sükût durmak, konuşmak hadis olur. O hadis olmadığı için sıfatlarında da hadis hülûle karışmaz hiç. Evet.
ومن صفاته القدم.
Evet. Kelam, kıdem. Sıfatlarından da kıdem.
الذي سبق به جميع الموجودات.
O kıdem sıfatıyla bütün varlığın önüne varlığı geçmiştir.
والدهور الماضيات. والدهور الماضيات.
Evet, geçmiş asırları da onu aldı.
ومن صفاته البقاء.
Evet, sıfatlarındandır. Baka.
Ellezî yebqâ ba'de fenâil fâniyât.
Fani olan şeyler, fani olduktan sonra tek baki kalan yine o.
Ve tenezzehe bihi anil âmâdi ven nihâyât.
Onunla beraber münezzeh oldu. Zaman uzanmasından ve nihayetlerden. Zaman geçmez üzerinden. Amati ve nihayet. Zamanın ulaşıp nihayet ermesinden de o münezzehtir.
Ve tekaddese bihi anil fenâi vel gâyât.
Evet, bununla beraber <clears throat> fani olmaktan ve gayeye sona ulaşmaktan da münezzeh oldu.
Ve huve subhânehu râzin ammen kaddara hatme amelihi bil imani fil ezel.
Evet, ezelde kimin imanını mühürledi ise ne dedi, felah mı buldu?
Kaddara hatme amelihi bil iman.
Evet, imanla takdir et, kimi takdir edeceğize ezelde takdir etmiş. Ama bu takdiri dışarı şüphelen oturmayın. Kulun hayatını bildiği için öyle takdir ediyor. Biz buraya okuyacaktık. Sevabı ezelde defterlerimizi açık orada okuyorduk. Onun için <clears throat> Halik bizim imanla öleceğimizi takdir ettiyse o zaman niye amel dediği gibi biz de öyle düşünmeyeceğiz. Biz geleceği bilmediğimiz için bize garip gelir bu olay. Ama burayı gördüğün gibi yarın da böyle bir yerde olacağını bilen ne der? Ha falancılar yarın da böyle bir yerde toplandılar. Onun hep toplandılardır. Evet.
Ve gazbanu ammen kaddara hatme amelihi bil küfri fil ezel.
Evet, gazaplidir o. Öfkelenmiştir. Çünkü hayatını bilip de onun küfrünü ezelde takdir etmişse, demek yapacağı işlerinden tarılmış o kulundan, onun da küfrünü takdir etmiş.
Ve gazabuhu leyse bihanaqin ve la gayzin.
Evet, onun o gazabı ahlaklı değil, hadi değil mi?
Hanakın,
Hanak.
Aha, kızarak değil, Daha
hiddetin.
ولا مشقة ولا ترويع
meşakkat. Yani kendisi tarlandı da, o aldı da değil. Gazebi bizim gazabimiz. Bağırırız, kızarız, bağırırız, çağırırız. Onun gazabine de zatını bilemediğimiz gibi öfkesini de bilemez.
ولا ترويع ولا حقد يعتريه.
Evet, terbiye, korkudan dolayı kızmıyor. Velahik kin beslemek için de. Kin beslemek için de kızma yok. Bakarsın ki çeryan da öfkelidir. Alo. Aleyküm selam. Müsaitlik, çok geç kalmayın. Tersteyik bekliyorum. Selamun aleyküm. Evet, bakarsın ki çeryanın gazabını anlayımız. Bunun gazebi zatiyledir. Başka bir sebeplerle olmuyor. İşte tut bir yüksek gelirim çeryana. Bak ne gazebi var. Zatında gazap olduğu gibi Allah-u Teala'nın da gazebi zatıyledir. Tamam, gazap sıfatı zatiyesi. Çarpılma oraya değil. Çarpıldın mı? Tamam diye başka yorum daha kabul etmez.
وليس هو بذي طبع يتغير.
Evet, bir tabiat sahibi değil ki tabiatı değiş.
فإنه مقدس عن الميل والنفور.
Evet, o Allahu Celal bir tarafa meyletmekten veya nüfuz bir yere infaz etmekten mukaddestir. Hadisada mahluka hülül etmez.
ومشيئته ومحبته ورضاه ورحمته وكراهته وغضبه وسخطه وولايته وعداوته كل ذلك راجع إلى إرادته.
Evet, işte orada saydıklarını sayarsın. Hepsi iradesine bağlıdır. Ne irade ediyorsa o oluyor. Gazebi de, ikramı da, ihsanı da, kahrı da, lütfü de. İsteyince ne isterse öyle olur.
Ve
Bakarsın işte biraz düşün. Bir çeryan kablosunu getir. Bakarsın birkaç tane motora bağla. Ne olur o motorlar çalışırlar. Hepsi ayrı mamuller meydana gelir. Onlar hadistir, fanıdır. Ama Kadir-i Mutlak'ın iradesi de kainatın bütünlüğüne böyle ulaşır. Bir noktadandır irade. Ağaçlar yaprak alır, açar, dökülür, çanlanır, ölür, gezer, dolaşır. Diyemezsin ki ya bir kainatta bir zerrecik mikrop var da kendi kendine dolaşıyor. Hastalığın mikropları da kendi kendine dolaşamaz. Onlar da onun iradesine bağlı. Ha.
İradetühü sıfatun min sıfatihi.
İradesi sıfatlarının bir sıfatıdır zaten okuduk.
Ve sıfatuhu kadimetun gayru muhdesetin.
Onun sıfatı kadimdir, hadis değil. İşlere bakarsanız işler hadis oluyor. Ama sıfatları kadimdir. Yani onları hangi zamanda meydana getirecekse onu o zaman tayin etmiş. Sonradan değil. Sevabi ezelde kainatta neler yapacaksa, neler olup gidecekse onlar iradesiyle zamanlara tayin edilmiş. O zaman gelir, o da olur.
Ve'lem enne iradetallahi subhanehu kadimetun.
Bil Allah'ın iradesi kadimdir.
Ve ecra umura halqihi kullihim aleyha.
Mahlukatın bütün işlerini bu iradesiyle cereyan ettirir, hareket ettirir.
La tehdüsü iradetühü bihudusil havadisi.
Evet, hadisatların meydana gelmesiyle iradesi engellenmez.
İz el havadisu teahhara vücuduha ba'de takdir.
Çünkü hadisat iradesinde mukaddes olduktan sonra yaratılmış. Onların hiçbirisi mukaddes değil.
Vel iradetü sebakat el havadise.
İrade hadisatı geçmiştir.
فالحوادث جارية على وفق الإرادة السابقة القديمة.
Kadim ezeli iradenin tayini üzerine eşya cereyan ediyor. Güneş dönüyor, dolaşıyor. Ne kadar dönecek, dolaşacak. Bunlar ezelde, sevabi ezelde kayıtlara alınmış. Bizim fertlerin nabızları kaç defa vuracak? Kaçıncı da bitecek? Bunlar hep sevabi ezeldediler. Sonradan mı? Allah'ın bir şeyi yok. Onun için şüffetil kalem dedi Resul. Kalem mürekkebi kurudu.
تعالى الله أن تسبق على إرادته بداية المحدثات.
Allah iradesinin önünde hadisattan bir şeyin geçmesinden yücedir. Tamam.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Ne geldi?
Faslun fil kudreti ve sem'i vel basari ve tedbir.
Yağları yeniden izah açık. İyi. Elhamdülillah.